Tarihin tozlu sayfalarında öyle bir gece vardır ki Medine'nin kutsal toprakları bile o gece utançla titredi. Bir plan, bir ihanet ve dünyanın en kutsal bedenine uzanan kirli bir el. Bu sadece bir mezara değil, bu bizzat İslam'ın kalbine yapılan bir saldırıydı. Ve bu hain saldırının azmettiricisi ise yine bir din adamıydı. Papa. Kudüs Haçlıların elinde. Müslüman beldeleri baskı altında ama İslam alemi hızla güçleniyor. Sadece güçlenmiyor, dinini de yayıyor. Dünyanın her yerinden İslam'a geçişler artıyor. Üstelik sadece insanlar değil, devletler bile İslamiyet'i kabul ediyor. Batı ise bu durumun farkında ve endişe içerisinde. Güçlü bir darbe vurup tehlikenin başını büyümeden ezmenin planında. Ama bu çok şeytani bir plan. Papa en güvendiği ruhbanlarını acil olarak çağırmış ve etrafına toplamıştı. Meraklı gözlerle neden çağrıldıklarını anlamaya çalışan din adamlarına tek tek baktı ve zehirli sözcüklerini kusmaya başladı. Muhammed'in dini yayılıyor, güçleniyor. Biz buna engel olamazsak gelecekte Muhammed'in yolundan gidenler bizi esir alır, kölesi yapar. Bunu engellemenin tek yolu var. Muhammed'in yolunu takip edenlerin dinlerini ve devletlerini yaralayalım. Papa'nın sözünü odadakilerden biri nasıl diye sorarak böldü. Papa zaten bu sorunun cevabını günlerdir düşünüyordu ve her şeyi kafasında en ince ayrıntısına kadar düşünerek tasarlamıştı. Muhammed'in mezarından ölüsünü çalacağız. O da bir anda buz kesti. Çünkü hiçbiri Papa'nın bile bu kadar ileri gidip sapkınlaşacağını tahmin etmiyordu. Papa salyalar saçarak konuşmaya devam etti. En güvenilir ve maharetli adamlarımızı büyük ödüller vaadiyle Medine'ye göndereceğiz. Bunlar Arap dilini iyi konuşan insanlarını iyi tanıyan adamlarımız. Onlardan gibi davranıp evlerine yerleşecekler. Sonra lağımlar kazıp Muhammed'in cenazesini çalıp Roma'ya getirecekler. Papa sözü bitince kapıda bekleyen adama eliyle işaret yaptı. Odanın dev kapısı açıldı ve içeri tam 20 adam girdi. Bu sapkın görevi yapacak 20 adam. Papa ayağa kalktı, karşısında ip gibi dizilen adamlara doğru parmağını sallayarak gür sesle bağırdı. Eğer Muhammed'in cenazesini buraya getirirseniz kılıcınız arşa asılır ve Hazreti İsa ile beraber haşrolursunuz. İsminiz de tarihe yazılır. Bütün bunların yanında Firavun'un hazinelerinden daha büyük hazineler ödülünüz olur.
Papa'nın adamları yola çıktılar ve Mısır üzerinden geçip Medine'ye vardılar. Burada ikiye ayrıldılar. İçlerinden 10 kişi Harem Şeyh'ini ziyaret ederek hediyeler sundu. Şeyh de safa geldiniz diyerek bunları şehre yerleştirdi. Geri kalan 10 kişi de Medine'de çöpçülük, hamamcılık ve hamallık gibi işler yapmaya başladı. Şehre iyice yerleştiler. Onlardan biri gibi oldular. Halkın güvenini kazandılar. Gündüzleri bir Müslüman gibi ibadet edip geceleri ihanet için çalıştılar. Tam 3 sene bu şekilde insanları kandırdılar. İşte bu 3 senede aslında Hz. Muhammed'in mezarına giden uzun bir tünel kazdılar. Yıl 1164. Gecenin sessizliğine gömülmüş kutsal şehirde Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed'in mübarek kabri etrafında her zamanki gibi bir huşu hakim. Ancak o gece çok farklıydı. Çünkü Papa'nın ajanları tam 3 yıllık bir çalışmanın sonunda artık kutsal naaşa ulaşmak üzereydi. Ama tabii ki Allah'ın nurunu söndürmeye kimsenin gücü yetmez. O kış gecesi Şam'da bulunan büyük komutan ve Allah dostu Nureddin Zengi teheccüd namazından sonra uyuduğunda 3 defa aynı rüyayı görür. Hazreti Muhammed Zengi'ye bazı adamları göstererek "Ey Nureddin, beni bu adamların şerrinden kurtar. Bu melunlar benim kabrimi kazıp cenazemi Kafiristan'a götürmeye çalışıyorlar" diye sesleniyordu. Nureddin Zengi kanter içerisinde ve titreyerek uyandı. Artık kani olmuştu. Alemlere rahmet olarak gönderilmiş son peygamberin naaşı tehlikedeydi. Zengi o gece sabaha kadar tam 12.000 deve ve at topladı ve yanında da 6.000 asker alarak yola çıktı. 3 gün 3 gece hiç durmadan gitti ve Medine'ye ulaştı. Medine'de Sultan Nureddin hiçbir zaman görülmemiş bir yöntem kullandı. Önce şehirde dev bir ziyafet verdi, ardından her Medineli'ye sadakalar ve hediyeler dağıtmaya başladı. Amacı bu sırada rüyasında kendisine gösterilen kişileri teşhis etmekti ama hala bulamamıştı. Herkes hediyesini aldıktan sonra Nurettin Medinelilere şehirde huzuruma çıkıp da ikram almayan kimse kaldı mı diye sordu. Halktan Bab-ı Şifa tarafındaki medresede ihtiyaç sahiplerine sadaka vermeyi meslek edinen 10 fakih ilim adamı yaşar ama ibadetle meşguldürler. Ayrıca çöpçülük, hamalcılık yapan bazı kişiler de ikramlarınızı almaya gelmedi cevabını aldı. Nurettin'in şüpheleri artmıştı. Derhal bu kişilerin huzuruna getirilmesini emretti. Sultan gelenlerin her birini dikkatle inceledi ve rüyada kendisine işaret edilen yüzleri hemen tanıdı. Ama oracıkta cezalarını vermedi. Durumu hiç belli etmeden bu kişilere hediyelerini verdi, sohbetini etti. Hatta sizlerin ilminiz ve insanlara yardımlarınız herkesin dilinde diyerek iltifatlar etmeyi bile ihmal etmedi. Ama artık gerçeğin ortaya çıkması gerekiyordu. Herkes dağıldıktan sonra Nurettin Zengi adamların kaldığı eve askerleriyle birlikte baskın yaptı.
Evin içi en âlâ Müslümanınkinden farksızdı. Kur'anlar, seccadeler, hatlar. Askerler içeriye girdiklerinde ilk iş olarak yerdeki hasırı kaldırdılar ve karşılarına derin bir boşluk çıktı. Bu, Peygamber Efendimizin kabrine uzanan tünelin giriş ucuydu. Diğer ucuysa Hz. Muhammed'in mezarına sadece birkaç metre uzaklıktaydı. Derhal adamları sorguladı. İnkar edecek hiçbir şey kalmayan adamlarsa tüm planı baştan sona itiraf etmek zorunda kaldı. Ardından bir gün önce yaşadıkları olayı anlattılar. Kabrin dibine her gece biraz daha yaklaşıyorduk. Ancak dün gece fırtına ve şimşekler o kadar şiddetliydi ki aklımızı başımızdan aldı. İşimizi yarım bırakıp çıktık. Tünel tepemize yıkılacak diye korktuk. Sabah sizin geldiğinizin haberi gelince de o an bu işin sonunun geldiğini anladık. Bu sözler Sultan Nureddin Zengi'yi gözyaşlarına boğmuştu. Çünkü bu kutsal görev ona verilmişti. Sultan hiç düşünmeden emir verdi ve bu 20 adamın oracıkta başlarını gövdelerinden ayırdı. Pis cesetlerini ise uzaktaki dağlara attırıp hayvanlara yem etti. İhanetin hemen ardından Zengi şehrin haremini tehlikelere karşı koruyacak tedbirler aldı. İlk iş olarak duvar dibine kadar derin hendekler kazdırdı. Bu hendekleri erimiş binlerce kantar kurşun ve kalay ile doldurdu. Mezar tüneli de kurşunla mühürlendi. Ayrıca Hz. Muhammed'in yanı başındaki Hz. Ebubekir ve Hz. Ömer'in türbeleri ağır demir kafeslerle ve sağlam surlarla çevrildi. Evliya Çelebi'nin ifadesiyle Resulullah artık büyük bir tunç sandukanın içinde öylece emniyetteydi. Böylelikle 1160'ların Medine'sinde bir papanın kışkırtmasıyla başlatılan korkunç plan ilahi inayet sayesinde boşa çıkarılmıştı. Daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı unutmayın.